Balıklar burada bakın. Allah. Evet. Nasılsın? Evet. Dedegöl yolculuğu başladı. Evet. Sümeyye biraz mızıklasa da <laughs> bugün kampımızı yapacağız inşallah. Kuzukulağı Yaylası'nda. Şurada görünen yerde Allah nasip ederse arkadaşlar işte gözüktü. O arada Dedegöl'ün eteklerinde yapacağız. Biraz puslu hava ama gözükmüyor tam. Bakalım. Yola başladık. Bismillah'la. Karağı, Yaka Avşar, Yaka. Oradan Melikler Yaylası, Pınargözü Mağarası. En sonunda inşallah Kuzukulağı'nda kampımızı yapmayı düşünüyoruz bakalım. Rana, Nur, Sümeyye hep buradalar. Hadi bakalım. Tırlar da Aysu tırları da geçiyor tabii bu arada. Evet, Karağı köyüne doğru artık giriş yapıyoruz. Eski köy yukarıdaymış. Dağda indirmişler aşağıya doğru. Güzel bir yayla köyü. Son zamanlarda bol miktarda sera yapıldı. Domates serası özellikle yazın Antalya'da olmayan dönemlerde bakın mantar serası da var. Buradan domates ihtiyacı karşılanıyor bölgenin. Gerçekten güzel bir domatesi var. Karağı'nın bakın evler buralarda. İnsanlar burada güzel bir mekanda yaşıyorlar. İnşallah bakalım yolumuzun ilk köyü, yolumuzun üzerindeki ilk köydü burası. Yola devam inşallah. Evet, yörükler keçilerini gidiyor. Buralarda. Evet.
Bilmiyorum.
Evet. <laughs> Sesler de geliyor değişik değişik. Mızıklıyorlar.
Baba, şu deminki çok tüylü olan şey erkek olabilir de.
Evet. Evet, evet.
Çocuklar erkek de oluyor.
Evet, yolun arkadaşlar kritik bir noktasına geldik. Bu taraflara gelmeyenler için burası köprü var. Yaka Avşar dönüşü var. Bakın onu bir göstereceğim. Evet. Düz devam ederseniz arkadaşlar bakın buradan Karacahisar, Aysun tesislerine, oradan da Kuzukulağı Yaylası'na devam ediyor. Bakın şu yol. Ama biz bu sefer sola döneceğiz. Burada Yaka Avşar, Yaka köyleri, ardından Melikler Yaylası'yla Pınargözü Mağarası var.
Aa, eşek. Ne?
İnşallah o tarafa doğru bir gidiyoruz bakalım.
Eşek.
Evet, müthiş manzaralar eşliğinde ilerliyoruz bakalım. Dedegöl Dağı gözüktü karşıda.
Ama hala minik minik karlar var baba.
Var değil mi? Evet, tepelerde karlar gözüküyor. Burası da Yaka Köyü arkadaşlar. Bakın eski taş evler de var hala. Tepedeki ev falan gerçekten çok estetik, güzel olmuş. Şöyle gösterelim. Dede Göl'e nazır bir köy. Yaka Köyü. Evet, şöyle şuradan bir çıkalım. Yollar var. <laughs> Vallahi biraz zorlu ama zorluğuna değecek güzelliklerle karşılaşacaksınız. Onun için bu yolu göze almak lazım. Bir yer. Evet, arkadaşlar burada çok güzel bir balıkçı var. Alabalık satıyor burada Mehmet amca. Bakalım oralardadır inşallah. Balık almaya geldik. Evet, müthiş bir manzara bakalım. Aha. Vallahi bağlı gibi. Aha, bağlıymış, iyi. Ne yaptın oğlum? Allah, ne güzel köpek bekliyor burayı da. Evet, Mehmet amcanın çiftliğine. Evet, nasılsın?
Biraz sevdirecek baba sanıyorum ben.
Ben çekim yapıyormuşum, sen <laughs> sana şey yapayım. Evet, balık çiftliğine geldik. Evet, bakın müthiş bir manzarada balık yetiştiriyorlar burada. Doğal bir su. Gördüğünüz gibi. Evet, bakın alabalık hepsi burası. Balıklar burada bakın.
Mehmet amca. Aha. Balık lazım, balık. Evet, çok güzel bir yayla evi var burada aynı zamanda. Sarmaşıklar hep yayla. Güzel bir mekan. Evet, yukarıda da kayalıklar. Huzurlu bir mekan.
Merhaba, ben vallahi birini tutarım balıklardan Sümeyye.
<laughs> Tutabileceksiniz mi?
Ben kardan.
Elinize alın bakalım hadi.
Ama içinde hala bir tane daha balık var.
Mantarları var.
Hoca.
Erimeye başlamış ya.
Hoca.
Yollar sıcaktan erimiş.
Hoca. Hoca. Hoca.
Şöyle çekiyorlar.
Hoca.
Müthiş bir manzara var şurada.
Hoca.
Şimdi geliyor. O karşıda bak şey var. Yangın kulesi. Görüyor musun? Karacahisar'ın ta zirvede yangın kulesi var. Ama şurası çok müthiş bir manzara.
Bir sıra başla.
Maşallah. Maşallah. Barakallah. Şu güzelliğe bakın ya.
Takipçiler varsa hep orada oynuyorlar.
Evet, karlar hala erimemiş. Tepelerde karlar duruyor, gözüküyor.
Ama yağmur
Değil mi? Evet. Yani burası da Vali Çeşmesi'nin olduğu yere doğru geldik.
Ben
Haydi bismillah.
Burada da çökmüş demek ki bakın. Evet. Şurası da geldiğimiz yer Vali Çeşmesi. Evet geldik işte orası.
Ben biliyorum.
Değil mi?
Gıcık oluyorum.
Bakın Vali Çeşmesi'ne geldik. Burası Vali Çeşmesi. Aynı zamanda Kızıldağ Milli Parkı Melikler Yaylası'na doğru dönüş.
Mavi mi?
Aşağı tarafta bakın. Evet.
Aha inek var. Çayda.
Büyükşehir Gölü burada. Arkadaşlar şöyle.
Ya sevmişler mi?
Evet. Oradan da Beyşehir Gölü gözüküyor ama çok uzak.
Süt de iç. Gel.
Buradan devam edeceğiz artık biz. Böyle.
Of ya.
Melikler Yaylası'na giden yol. Farklı bir yol. Bakın. Ormanın içinden geçiyor yol tam. Evet, Melikler Yaylası'na doğru çıkıyoruz. Bakalım. 1800 metre rakımlı müthiş bir yayla. Of, <laughs> coşmuş yayla. Evet, inanılır gibi değil. Her tarafta insanlar var. Au, müthiş. 10 numara. Maşallah. Maşallah, bakın her taraf insan. Çok güzel. Evet, Kızıldağ Milli Parkı. Bunlar daha da ileride. İnşallah yer bulmuşlardır. Evet. Şu tarafta var. Çok güzel bir nokta. Hakikaten çok kalabalık, insanlar coşmuş. Pandeminin bitmesiyle, pandemi döneminin rahatlamasıyla birlikte. Öyle, biz de buradan artık şeye doğru gidiyoruz.
Aha.
Pınargözü mağarasına gideceğiz.
Hamak mı?
Bu taraf zor olacak <laughs> belli ki.
Hamak var ya.
Hamak var, her şey var.
Aslında koyunlar ne güzel ya.
Koyunlar da var burada, evet.
Ha, inekler, koyun kuş hala. Atlar, inekler, eşekler, tavuklar, keçiler, hep var.
Evet, şurası da bir ayrı kamp bölgesi. Hakikaten güzel noktalar bakın. Buraya da atıyorlar genelde. Millet yatıyor. Buradan biz Pınargözü'ne doğru yürüyeceğiz inşallah. Ay, sola doğru dönüyorsunuz.
Kızıldağ'la buranın hiçbir alakası yok ya.
İşte orayla birleştirmişler abi yani. Tek kolay olsun diye tek milli park yaptılar.
Mağara nerede?
Dedegöl şimdi Kızıldağ Milli Park.
Tabii tabii aynen. Evet, Pınargözü Mağarası'nın üst tarafında yeni bir yer. Suyun sesi geliyor.
Burada şelale var.
Değil mi? <laughs> Değişik bir yer. Allahu Ekber. Çok ilginç bir noktadayız. Öyle.
Aslında şu kapılar açık.
Üstten Pınargözü Mağarası'na.
Bu ağaç sene yıkılmış olur abi. Bakalım kaç seneye yıkılacak. Yıkılır bu sene. Bekliyorum şu an.